Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber slime, slime challenge yapacağız. Bu kağıtlarda ne yazıyorsa ona göre çıkartacağız onları. Başlayalım isterseniz. Öncelikle bunu paylaştırmamız lazım arkadaşlar. Bulamadık arkadaşlar bunlardan. Sonra evimizde vardı, onu da ancak getirebildik.
Tek bir tane kalmıştı.
Evet, adam da şunu böyle boşaltalım kendimize.
Yeter.
Su bana yeter demeyin. Tamam, şunu tamam, bunu da bana artık. Bitti artık zaten.
Arkadaşlar ilk önce biraz karıştıralım.
Arkadaşlar bu slime'da daha acemi arkadaşlar. Şimdi
Çok fazla bilmiyorum.
evet, pardon kamera bozuldu. Şunu şöyle birazcık karıştıralım. Şimdi yavaş yavaş çekeceğiz. Önce ben çekeyim, bakalım ne çıkacak. Bir çıktı arkadaşlar. Yani bu içinde ne varsa onu çıkartacağım. Şu içine yapayım ki dökülmesin.
İçindeki katı bir madde olduğu için dökülüyor.
Katı değil. Pul biber gibi şeyler var arkadaşlar içinde. Ne olduğunu merak ediyorum ben de. Ben de bilmiyorum ne var içinde. Biliyorum da.
Dikkatli olalım dökülmesin.
Anladım ben. Kekik gibi bir şey var.
Nane galiba.
Nane. Evet, nane.
Nane gelmiş.
Ben nane çıktım. Bunu nane içine koyalım.
Şimdi sıra bende arkadaşlar. Ben de çektim.
Çok kötü oldu ya. Keşke nane gelmeseydi bana. Evet, tamam. Karıştırmayalım. Karıştırmayalım.
Arkadaşlar bana boya geldi.
Boya, sprey boya. Koyalım biraz. Sen kadar ben çekiyorum. Şöyle çekeyim ben. Pardon. Kaşının içinden çıkartıp yapsam.
Bu kadar
Tamamdır.
bu kadar yeter arkadaşlar.
Oh, bolduk ya. Dört çıktı bana da. Hep bunlar çıkıyor. Aa, pul biber çıktı bana. Pul biber arkadaşlar. Bunu biliyorum. Karma çorman yaptım ki dökülmesin.
Ben de çekeyim şimdiden arkadaşlar.
Çıkmıyor ya. Oh. Tıraş köpüğü.
Tıraş köpüğü. Tıraş köpüğü şurada arkadaşlar.
Tıraş köpüğü. Yusuf hep güzeller çıktı ya. Bana hep kötüler çıktı.
İlk önce Ansar'ın sırasını bekleyeyim.
Şöyle hepsini pul dökelim. Tamam arkadaşlar, bunu atalım. Bu belki yani slime'dan hariç çok şey her şeye benzedi. Çok değişik oldu arkadaşlar, bakar mısınız? Ben de çekeyim bir tane. Yusuf, Yusuf, Yusuf kazanacak challenge'ı. üç.
Şimdi de karıştıralım.
Bütün bunu ben açtım hepsini ya. Şöyle dökeyim, böyle dökülüyor. Arkadaşlar kekik. Kekiğimizi de döktüm.
Evet arkadaşlar şimdi ben de çekiyorum.
Bu da bitti.
dört.
dört mü? dört bu. Ben de çekiyorum.
Arkadaşlar bunu açmak
Bu dört değil Yusuf. Bu altı.
altı mı? Ben karıştırdım galiba.
Bu beş. Dördü ben önce kullandım. Sim çıktı. Sim çıktı.
Hayır.
Sim bana çıktı arkadaşlar. Çok istiyorduk ikimiz de.
Arkadaşlar bana da tuz çıktı.
Tuz mu? otuz değil. Nisaç, nisaçtı.
Saç da karıştırdım. Şunu da atalım.
Tamam. Hadi son kartlarımız.
Karıştıralım.
Ben çektim.
Ben de çektim.
Sabun çıktı. Çık çık.
Burada nedir?
Bakalım. Bu beş.
beş çıktı.
Sana da bu çıktı. Sabun çıktı. Sabun çıktı. Benim, benim slime'ım çok garip oldu arkadaşlar. Sakın hepsini koyacağız. Oh, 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 oh. Çok güzel oldu slime. Tamamdır, tamam. Çok koyu geldi biraz. Birazcık abarttık arkadaşlar.
Nasıl? Arkadaşlar benim paketimin ucunu bulamadım.
Şunu şöyle yapsak geliyor. Gelmesi lazım.
Gelmedi galiba. Çok merak ediyorum içinde ne var.
Ben biliyorum. Tek o çıkmadı. Şöyle değişik bir paket. Şunu bıçakla şöyle kesmemiz lazım arkadaşlar. Ha, tamam, açıldı arkadaşlar.
Açılması lazım.
Ha bak döküldü hep. Ha, döküldü zaten hepsi arkadaşlar. Şimdi bitti arkadaşlar. Tek bu kaldı arkadaşlar. Bunu da koymayacağız. Çünkü kim tek bir tane kaldığı için benimki çok harika bir şey oldu arkadaşlar. Bakar mısın Yusuf'unkine?
Benimki arkadaşlar çok değişik bir slime oldu.
Daha şuna bırak, suyu koymadık. Benimki hemen tuttu da. Niye?
Benimki tutmadı da arkadaşlar. Biliyorsunuz
Bak benimkine bakar mısın? Ne biçim oldu? Şimdi bak su.
videomuzun başında anlatmıştım. Benim yeteneğim bu. Bunda çok iyi değil çünkü daha yeni başladım.
Bak Yusuf'a yeni öğretiyoruz. Slime'ı. Daha acemi kademesinde. Arkadaşlar şu alabilirsin.
Borakslı suyu alabilir miyim?
Şimdi, aa, arkadaşlar bir de bizim slime boraksımız doğal. Öf, çok kötü kokuyor arkadaşlar. Dol. Yusuf.
Arkadaşlar çok çabuk yapıştı. Ama ben çok fazla su döktüm.
Arkadaşlar Yusuf'un kusuruna bakmayın.
Da.
Yusuf benim kulağıma ikide bir şey söylüyor. Bunun kusuruna bakmayın lütfen arkadaşlar. Benim de olmuyor. Yusuf. Arkadaşlar benim slime'ım olmadı. Böyle bir şey oldu. Bakar mısın?
Arkadaşlar benim slime.
Bakar mısınız? Şöyle ağzının altına. Olmadı benimki. Böyle tutayım size kamera. Kamera ay döküldü döküldü. Şöyle bir şey. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim size.
Arkadaşlar benim slime'ım mükemmel bir slime oldu şu anda.
Şöyle bir şey oldu. Bakayım. Bakayım bir. Bakayım ben bakayım. Şöyle aa çok güzel oldu.
Yeni başladığıma dair yine de çok güzel oldum. Herhalde Ensar'ın döktüklerinin içinden bir sıkıntı yaşandı galiba.
Bana
Çünkü bana en güzelleri çıktı. Ya da Ensar'ınkisini sim bozdu diye diyebiliriz.
bana sim bozmadı benimkini, pul biber bozdu.
Pul biberi demek ki dökmeli, dökmemeliydim. Şu anda ben elime almak istiyorum. Onun için elime biraz boraksı su.
Ve kazanan arkadaşlar ben gözükmüyorum. Heh. Kazananı siz belirleyin arkadaşlar. Benimki bence Yusuf kazandı. Benimki su oldu zaten. Evet. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Mutlu kalın, sağlıcakla kalın.